Merhaba. Hi diyorum. Hi. Videolarıma beğeni atmayı unutmayın. Beğeni, yorumlarınızı bekliyorum. Junior'lar. Merhaba Junior'lar. Daffy Duck'lar, Daffy Duck'lar. Hoş geldiniz. Stalingrad cepheme hoş geldiniz. Albiope böceği veriyorum. Albiope örümceği vereceğim. Beğeni yapanlara Albiope örümceği dağıtacağım. PlayStation 5 çekilişi var. PlayStation 5 çekilişi yapacağım. Ondan sonra en son terere otu toplatıyordum adamlarıma. Terere otu toplayın lan. Ondan sonra Kızıl Cadı. Kızıl Cadılar. Ondan sonra Kızıl Cadılar gelin lan buraya. Ne istiyorsunuz? Kızıl Cadılar. Biz diyor şey diyor. Putperestlere tapıyorlar. Kızıl Cadılar. Biz diyor şey diyor tütsü, terere istiyoruz diyor senden diyorlar. Terere istiyorlar. Tamam, parayı göreyim. Ondan sonra parayı göreyim. Parayı. Parayı göreyim. Parayı göreyim. Terere. Kızıl cadılara, Blair Witch'lere, ondan sonra gorgonlara, gorgonlara, termagentlere, termagentlere, Teostra bile istedi. Teostra istedi. Josh, Josh bile istedi. Josh. Hicks, Hicks terere otu istiyorlar. Ne istiyorsun? Hicks geldi, Madison. Madison hala beni model yapsana diyor. Tamam şey benim Green Palace. Green Palace otelime gel. Green Palace'taki ajansıma gel. Holdingime gel. Bekliyorum. Tomorrow, tomorrow. Yarın bekliyorum. Ondan sonra mental ferahlık vereceğim sana. Firsty sakızı vereceğim. Firsty vereceğim sana. Firsty. Mental ferahlık vereceğim sana. Madison. Madison ajansıma geldi. Evet, Madison. Ondan sonra Josh, Ezio, Giza, Sonya. Madison'ı giyindirin. Güzel elbiseler giyindirin. Tuvalet takımı giyindirin. Madison gel bakayım Madison. Birkaç poz alacağım senden. Madison gülümse. Madison gülümse bakalım, gülümse. Ondan, tamam Madison, ben sana haber yollayacağım.
Akses kartın var mı? Var diyor. Akses kartına maaş yatıracağım senin. Her ay, tamam mı Madison? Ondan sonra Madison'ı işe aldım. Terere otu, tereve otu, sunflower, sunflower oil, sunflower, ayçiçek yağı toplayacaksın. Hasat zamanı, harvest time. Hasat zamanında çalıştıracağım seni. Şeker pancarı toplayacaksın, tamam mı? Madison, Sugar Beet, Sugar Beet, Space Shuttle gemisinden çık demiştim. Hellbender, Hellbender. Space Shuttle şoku veririm lan adama. Space Shuttle yumruğu atarım adama var ya. Ondan sonra Fragile. Fragile'ın eline ben şeyde gördüm. Ondan sonra Video Type. Video Type'ımda gördüm. Video Type. Maymun Jack çalmıştı. Maymun Jack. Video Type'ımı çaldı. 90'ların video type'ı. 90'lar video type'ı. 40 eksi 40 derece santigrat. Eksi 40 derece santigrat soğukta Sebat değirmeninden buldum. Sebat değirmeninden Milton kasabasına yakın bir yerde Sebat değirmeninden aldım. İzliyorum. İçinde ne var izliyorum. Fragile'ın görüntüleri var. Fragile'ın eline şey vermişler, çanta vermişler. Göldüğüm şehrinde Fragile'ın eline, Güneydüğüm şehrinde Fragile'ın eline çanta vermişler, çanta. Kutu vermişler, bomba var içinde. Ondan sonra Fragile gerisi gelmedi. Görüntünün gerisi nerede de? Fragile koşuyordu. Takunya vardı. Ayağında takunyalarla koşuyordu. Topukluyla koşuyordu. Topuklu ayakkabılarıyla koşuyordu. Fragile. Ondan sonra Gastown. Gastown'da gidin, Gastown'da yakıt bulun lan. Gastown'a gidin. Meredith Quill, Alice, Karasakal, Karasakal gel buraya Karasakal. Ondan sonra Truva film çekimlerinde bulundum. Truva'da bir karakter vardı Truva'da. Destekleyin beni. Destek istiyorum. Oo. Ondan sonra kılıcı tam burandan yedim. Truva filminde bu sahneyi çektim. Ondan sonra Ondan sonra Şegi'yi bir arayayım be. Alfa'dan hayalete. Alfa'dan hayalete. Phantom, Phantom. Duyuyor musun beni? Phantom. Shaggy. Ondan sonra Shaggy'yi kaçırmışlar. Görüntüler elime ulaştı. Görüntüler elime ulaştı. Shaggy'yi kaçırmışlar be. Shaggy, Shaggy beni duymuyor musun? Shaggy. Shaggy'yi kaçırmışlar. Skuterunu bile araklamışlar. Skuterunu araklamışlar. Shaggy'nin. Ondan sonra Sifu. Terere toplayın lan gidin. Ondan sonra Sarah Connor. Sarah Connor, Kujata. Kujata, Salina, Romana. Romana, Romana'yı çalıştırıyorum. Romana iş istedi benden, sabıkalı. Sabıka kaydı var. Hırsızlık yapmış. Burglars. Burglars yapmış. Burglarsçı. İş istiyor benden. İşmiş. Tamam gel Romana, gel Romana. Asunción. Romana'yı Asuncion'da hasır otu. Hasır otu toplattırıyorum Romana'ya. Hasır otu. Hasır otu toplattırıyorum. Terere, terere, tereve, tereve toplattırıyorum. Ondan sonra mendrek otu, semizotu, dereotu, ısırgan otu, ıtır otu, ıtır otu toplattırıyorum. Tamam Romana. Güzel iş verdim sana Romana. Değerini bil. Hipotermi riski yemiş. Romana hipotermi riskine tutulmuş. Ne oldu Romana? Hipotermi riski olmuş. Tamam, çaresini biliyorum. Reishi çayı, reishi tea, reishi mantarı vereceğim. Tamam. Reishi mantarı yedirdim. Hipotermi riskini atlattı Romana. Ondan sonra Mad Max. Mad Max diyarında Scraplands arabalarıyla peşimden geliyorlar. Scraplands. Bu kim lan? Scratus. Scratus sen misin? Kafasına chainsaw, chainsaw. Testere soktum kafasına. Beğendin mi lan? Sürprizimi beğendin mi lan? Surprise motherfucker diyorum lan. Surprise motherfucker. Scratus. Scratus. Sürprizimi beğendin mi lan? Oğlum gölette yüzdürürüm seni. Gölette Toluca Lake deryasında yüzdürürüm seni. Scratus. Akıllı ol, akıllı ol Scratus. Toluca Lake deryasında yüzdürürüm seni. Scratus.
Ondan sonra tuktukçulara, ondan sonra Pagonda, Pagonda, Borjiva'da, Borjiva ve Pagonda diyarlarında terere otu bol bol yetişiyor. Gidin Pagonda, Borjiva'ya gidin lan, oralarda toplayacaksınız. Josh, Josh, Giza, Marvin, Marvin, Jennifer, Tris, Jennifer Tris, Gamekeeper, Gamekeeper şoku veririm lan adama. Gamekeeper tokatı atarım lan adama. Vipers, Vipers engereklere görünmeyin. Engerekli yılanlara görünmeyin. Vipers'lara görünmeyin. Ondan sonra Bentham, Bentham Haller, Bentham Haller, nakliyeci, nakliyeci bulun lan, gidin nakliyeci bulun. Ondan sonra Kismet, Kismet Papadopoulos, Papadopoulos, Kismet, Margit, Margit, Cekal, Cekallar gelin lan buraya. Ne? Cekallar Contract, International Contract, Contract, Agency, Agent, Agency, International Contract, Contract, Agency sözleşmesini imzalayın lan. Cekallar bundan sonra bana çalışacaksınız. Cekallar çakıl avladıklarını gördüm. Video type'ımda. Ondan sonra video type'ımda Borjiva, Borjiva video type'ımda cekalların, çakalların çakıl avladıklarını gördüm. Porsuk avlamışlar, porsuk avlamışlar. Ondan sonra Sifu, Sifu dayı, Sifu dayım, öldükçe yaşlandıran Sifu dayım, Sifu diyarına geldim. Hiroşima, Hiroşima, Osaka, Osaka, Obara, Obara'da Letitay, Letitay katlarında Obara'ya çıktım. 45. kat flora çıktım. 45. Flora çıktım, Obara'ya çıktım. Cinday'ı gördüm. Cinday, ne yapıyorsun burada? Ben diyor şeyi bekliyorum diyor. Oğlumu bekliyorum diyor. Ben diyor oğlumu bekliyorum diyor. Senin oğlun kim? Benim oğlum diyor şey diyor. Rice, son of Rome. Rice, son of Rome. Roma'nın oğlu bunun oğluymuş. Cinday'ın oğluymuş. Ondan sonra Öldükçe yaşlandıran oyun. Obara'dayım, Obara. Samuraylar var. Hunters of Hunters'lar var. Ondan sonra Elder Dragon'lar var. Elder Dragon'lar var. Ondan sonra Pagonda askerleri var. Military'ler var. Amerikan üssünden çıkmış askerler var. Borjiva askerleri var. Ondan sonra Katolik Süryaniler var. Katolikler var. Süryani destanı yazan adamlar var. Fable diyarından çıkmış insanlar var. Delta varyansına yakalanmış insanlar var. Hardcore box eldivenlerimi taktım. Hardcore box eldivenlerimi taktım. Ondan sonra fighter yapacağım. Dövüş yapacağım. Fighter'cı kimliğim var. Fight yapacağım bunlarla. Nikel buldum. Nikel. Obara katlarında. Nikel, silikon kauçuk. Silikon kauçuk buldum. Kiyanit buldum. Prototip sehpa buldum. Prototype sehpa buldum. Prototype. Ondan sonra prototip sehpa buldum. Disaster of Peace parçası buldum. Disaster of Peace parçasına bakayım. Nereden geçmiş lan? Ondan sonra Katolikler gördüm. Süryaniler gördüm. Süryaniler ve Katolikler savaşıyor gördüm. Video type'da gördüm. Katolikler ve Süryanilerin savaşını gördüm. Gunpowder buldum. Ondan sonra Gamekeeper Weepers, Weepers'lar, Reaper, orakçılar bile var, orakçılar. Savaşıyordum, knockout oldum. Knockout oldum, öldüm. Öldüm, dead oldum, dead oldum. Tekrar geldim. 34 yaşındaydım. 35'e girdim. 34 yaşındaydım. 35'e girdim. Samuraylar gördüm. Samuraylarda yine öldüm be. 36 yaşına girdim.
Ondan sonra samurayların lideri, patientler, patient hastalıklı adamlar bile gördüm. Patient olmuş adamlar bile gördüm. Yennefer ve Triss'i gördüm. Sokak yemekleri satıyor. Yennefer, Triss, ne yapıyorsunuz burada? Bir şey verin bana, Albiope örümceği pişirin verin bana. Tortilla yapın, lazanya yapın bana, lazanya. Yedim, kendime geldim. Takat barımı artırdım. Takat barımı artırdım. İnhibitör buldum. İnhibitör buldum. Takat barımı artırdım. Casuslar bile varmış. Obara katlarında. Hiroşima'ya bağlantılı bir yer. Hiroşima'ya bağlantılı bir yer. Obara'da inhibitör buldum. İnhibitör. Takat barımı artırdım. Takat barımı artırdım. Yamatai'den Kiteşlilerin, Kiteş'in askerleri bile var. Kiteş'in domuzlar bile var. Domuz, Grunter, Grunter, Granter, Granter var, Granter'lar var. Homurdayanları bile gördüm. Homurdayanları bile gördüm. Ondan sonra Guest Town. Şurada Guest Town, Guest Town'da dinlendim biraz. Ondan sonra Sleeping Forest. Sleeping Forest'a uğradım. Sleeping Forest'a uğradım. Butcher gördüm. Kasap gördüm. Bana oradan bir kilo deve eti, bir kilo deve eti verir misin bana oradan? Ondan sonra Suicide Squad takımımı topladım. Artık yeter diyorum. Stop levhasını çalıyorlar. Durmadan Pompei diyarımdan stop, stop levhasını çalıyorlar. Burglars'lar çok burada be. Burglars'lar gerçekten çok. Burglars'lar yetişiyor bu bölgede. Pompei bölgesinde, Pompei Plaza'da, Konpeki Plaza'da stop levhası satıyorum. Stop levhası çalıyorlar durmadan. Burglars'lar uğruyor durmadan.
Anarşist Road'dan geçtim. Anarşist yolu, kurban yolundan geçtim. Kurban yolundan Sacrifice Road, Sacrifice Road, Victim Road'dan deve eti aldım. Deve eti, kuşburnu aldım. Reishi mantar aldım. Antibiyotik aldım. Golden Seed, Golden Seed aldım. Moonveil Katana, Moonveil Katana aldım. Copper aldım. Copperware, bakır eşya aldım. Roach, Roach gel buraya atım. Yeni atım Roach. Roach gel buraya. Triss evleniyor. Düğünü basmam lazım. Düğünü bastım. Triss bana diyor ki beyaz atlı prensim. Prensim diyor. Triss'in beyaz atlı prensi oldum. Geralt falan yok lan bundan sonra. Geralt yok bundan sonra. Triss sen benim womanizer, womanizer, lady killer, lady killer olduğumu biliyorsun. Triss, Triss kim? Ondan sonra Çernobite felaketi varmış. İnsanlar taşa dönüşmüş. Taş ocağında çalışın lan. Ondan sonra adamlarım goblinler, grifon, grifonlar gelin lan. Artemis, Artemisler, Deli Basic. Gel lan buraya Deli Basic. Asylum'da görmeyeceğim lan seni bir daha. Beacon, Beacon Hospital, Mental, Mental, Mental'de görmeyeceğim seni. Beacon Deliler Hastanesi'nin etrafında görmeyeceğim lan seni. Deli Basic, tamam mı lan Deli Basic? Melena, Melena. Ağaç yakan, ağaç yakan Melena gel lan buraya Melena. Peder Gascoigne, Peder Gascoigne, Mackenzie, Mackenzie, Sarah Connor, Madrazo, Madrazo. Şimdi senin teras katına başlarım. Teras katımı yıktılar diyor. Benim diyor evimi yıktılar diyor. Gel oğlum tamam sonra çözümünü buluruz, sonra çözümünü. Ursula, Ursula, Ursula'yı aldım. Ursula model bir kişi, modellik yapısı var. Ursula mükemmel pozlar veriyorsun be Ursula.
Kameranın camlarını kırdın be. Kamera dayanamadı senin güzelliğine be. Kamera, kamera, kamera Ursula. Ursula senin güzelliğine kamera dayanamadı be. 10 tane kamera harcadım. 10 tane kamera aldım. Senin yüzünden be. Ursula be. Kamera sana dayanamıyor artık be. Ursula be, Ursula. Schmeichel, Schmeichel gidin taş ocağında çalışın lan. Bakır madeninde çalışacaksınız. Taş ocağında çalışın. Altın tozu, altın tozu bulun lan bana. Altın bulun gelin lan bana. Eksi 40 derece santigrat. Eksi 40 derece santigrat. Santigrat soğuklarda taş ocağında çalıştırıyorum adamlarımı. Çernobayt felaketinde insanlar taşa dönüşmüş. Bu olayı araştırmak için, incelemek için kameramı aldım. Kamera araştırma yapmak üzere yola koyuldum. Gezginci kimliğim vardır. Wanderer, Wanderer kimliğimle Plunderer, Pillagers, Pillagers'lar bile var. Yağmacılar bile var. Obara katlarında yağmacılar bile var. Terere, terere otu buldum be. Terere otu buldum. Ondan sonra Arap bataklık. Arap bataklıkta ayağım battı lan, bataklığa battı be ayağım. Arap bataklık. Ondan sonra Arap bataklığa battı ayağım. Cikoto. Ondan sonra Cikoto halkı. Arap bataklıkta yaşayan Cikotollar var. Cikotollara sorayım be. Estrid, Estrid nerede be? Uçağım düştü. Planör, planör. Uçağım düştü. On tatlı vadiye, tatlı vadiye uçağım düştü. Beraberdim. Estrid, Estrid'le beraberdim. Şu kızı gördünüz mü lan bu kızı? Cikotollara, Cikotollara sordum. Bu kızı görmedik dediler bana. Güney Carolina, Güney Carolina bölgesinde uçağım düştü. Come on, come on. Come here, come here, come here, come here. Yan be ateş. Ateş yakmam lazım. Hipotermi riski başladı. Hipotermi riski başladı. Kuşburnu buldum. Reishi mantarı buldum. Dikiş kiti buldum. Uranyum, uranyum bile buldum.
Copper Vein, meteoroid taş düşüyor be. Thunderbolt düşüyor. Bir yere girmem lazım. Meteoroid taşlar düşüyor. Biomarkers. Biomarkers tehdidi bile başladı. Biomarkers tehdidi başladı. Nane çomak. Nane çomak böceği buldum. Şunu pişireyim de yiyeyim be. Nane çomak böceğini Albiope. Albiope örümceği pişirdim, yedim. Albiope. Albiope örümceği pişirdim, yedim. Tadı fena değil, güzel. Salyangoz. Salyangoz, Cannon crab. Cannon crab buldum. Mavi yengeç buldum. Karides buldum. Kerevit. Kerevit. Kerevit bile buldum. Pişirdim, yedim. Crayfish. Crayfish. Fisherman'lar var. Fisherman'lar gördüm. Fisherman. Fisherman. Aquaman. Aquaman. Dustman. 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 Toz adamlar gördüm. Estrit'i gördünüz mü lan? Estrit neredesin be? Estrit. Otoburlar bile var. Bu bölgede otoburlar var. Ondan sonra otobur Güney Carolina. Güney Carolina bölgesinde otoburlar var. Porsuklar NATO yolunun karşısında. NATO yolunun karşısında otoburlar var. Porsuklar var. Fondöten, fondöten krem, krem bile buldum. Afrodite, Afrodit yağlama kremi, kremi buldum. Altı patlar buldum. Sheffield, Sheffield kasabasına indim. Zavira zindanının olduğu yer Sheffield kasabası. Zavira zindanının olduğu yer Sheffield kasabasına indim. Ondan sonra The Others. The diğerleri bile var. The Others'ları gördüm. Gördünüz mü lan Estrit'i? Gördünüz mü? Ondan sonra hipopotam, merzifon eşeği buldum. Merzifon eşeği. Yüklerimi şuna bindireyim be. İnleme lan, sus lan. Ağlama lan merzifon eşeği. Merzifon eşeği. Roç, Roç koydum adını. Merzifon eşeğine bindim.
Spider bug buldum. Spider bug buldum. Pişireyim, yiyeyim be. Pişirdim, yedim. Ondan sonra güneş kanat. Güneş kanat avladım. Güneş kanat buldum. Evcilleştirdim. Güneş kanatı evcilleştirdim. Kesovariler var lan. Kesovariler geliyor her yerden be. Kesovari avladım. Tadına baktım, müthiş. Ondan sonra bitti.